Selamlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Oylamamıza E N T P çıktı. Bu video çok da derin, aşırı teknik olmayacak. Genel yüzeysel de değil. Orta segmentte tutmaya çalışacağım. Genel halkın anlayabileceği ve temel bilgi seviyesinde. Daha teknik bilgiler veya daha detaylı anlatımlar ileriki videolarda gelecektir. E N T P'lerin gelişmişlik seviyeleri ve E N T P arasındaki farkları, diğer E N T P'lerle birbirlerinin aralarındaki farkları, yani mistype E N T P'lerin neden bu kadar çok olduğu hakkında da videolar gelecektir. Şimdi sadece bu videoda anlatmak istediğim şey genel hatlarıyla E N T P. Şimdi ana fonksiyon N T F C. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Diğerleri de bu şekilde gölgede kalanlar. Benim anlatmak istediğim açıkçası fonksiyonların ne işe yaradığı veya işe yaramadığı konusunda değil. E N T P'nin birbirlerinin fonksiyonlarını nasıl desteklediği ve felsefesi ve düşünme şekli, karakterin felsefesini anlamanıza yardımcı olmak istiyorum. N T kombosu çok garip bir kombinasyon. Kendi çocukluğumdan anlatarak size açıklayayım. Farklı dünyalar vardır arkadaşlar. Mesela oyun dünyası, M F D dünyası, psikoloji dünyası, kitap dünyası, futbol dünyası gibi birçok yeni şey deneyimledikçe yepyeni bir dünyaya giriyormuşsunuz gibi. Ve bu yeni bir dünyaya girince yeni bir siz oluşuyormuş gibi. Gittikçe gelişiyorsunuz. Gittikçe ben güncellemelere o kadar hoşuma gidiyordu ki çocukken bile sürekli gelişmek istiyordum. Sürekli değişmek istiyordum. Olabilecek her şeyi deneyimlemek için kendime yemin etmiştim hatta sekiz dokuz yaşındayken. Kendimi bir de ama sürekli hatayı kendimde arayan biriydim. Güncellemeye, kendimi değiştirmeye vesaire çalışıyordum. Hayatta tüm dünyaları görüp, yaşanabilecek tüm ihtimalleri görüp, onları yaşayamamak, özgürlüğünün kısıtlanması veya kısıtlanacak olması tehlikesiyle yaşamak ve kendi istediğini yapamamak. Düşünün ki yapabileceğiniz o kadar tonla şey varken siz hayatınızı ya çalışmak ya evlenmek üzerine kurmak zorunda kalıyorsunuz veya okumak zorunda kalıyorsunuz ya da ben macera yaşamak istedim, ben bir şeyler yaşamak istedim veya bir şeyler, farklı bir şeyler deneyimlemek istedim. Hepimiz genel olarak kısıtlanmak istemeden sadece yapmak istediklerimizi yaparak hayatımızı yaşamak isteyen insanlarız. Burada N dediğimiz şey N T. N T A C çocuk zaten fonksiyonlar videosunda anlatmıştım. Kendi istediğimi yapmak istedim. Kısıtlanmak istemedim. Özgürlüğüm gitsin istemedim. O kadar moralim bozuyordu ki bazen çocukken. Çünkü düşünsenize mesela çocukken de sadece sekiz yaşında veya dokuz yaşında, on yaşında, on bir yaşında sadece bir defa olacaksınız. Onu ise bir sene sonra hiç hatırlamayacağınız bilgileri öğrenmek için sürekli okula gidip geliyorsunuz ve anınızı sebil ediyorsunuz. Ben bunun her zaman farkındaydım mesela.
Ve bu kısıtlanmışlıkla beraber özgürlüğümün elimden gitmesi bana acayip koyuyordu. Kendi istediklerimi yapmak istiyordum. Kendi şeyimle yapmak istiyordum ve hayatı olabildiğince deneyimlemek istiyordum ve olabileceğim kendimi gerçekleştirmek istiyordum. İstediğim şey insanları yönetmek veya bir hedef, hayal değildi. Tek istediğim şey özgürlüktü. Kısıtlanmamak. E N T P'nin felsefesi genelde özgürlükçü çocuktur. O yüzden bahsediyorum. E N T P dediğimiz şey kısıtlanmak istemeyen çocuktur. Ya da çocuk dediğimizde bakmayın. Psikolojide adı çocuk. Hem yeni videoya gelenler için fonksiyonlar videomu izlemediyseniz yukarıda kısımda tavsiye ederim. İzleyin. Temel psikolojide adı çocuk olarak geçer. T'lerin, N T'lerin asıl mesela N olanları serbest asi çocuk. E N T P asıl. Çünkü ben baskılanmak istemedim. E N T P'ler açıkçası asidir. Ben uslu kalıp da insanların beni yönetmesine izin vermek istemedim. İnsanlar kaderimi yazmasını istemedim. O yüzden de açıkçası E N T P'ler T olarak geçer. Mantıksal yönden de denilen şey millete kendini ezdirmek istemez. Millete kendini kullandırmak istemez. İnsanların sözünü dinlemek istemez. Çünkü insanlara verdiğiniz zaman lafı ne yapıyorlar? Sizin yerinize hayatınızı yazmaya çalışıyorlar. Şunu yap, şunu yap, şunu yap. Ben herkesin, insanların sözünü dinlemek istemedim veya E N T P'ler genel olarak böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü C stabilizelik ya. Ben kendimi mesela E N T P'ler stabilize etmek istemez o kadar fazla. Stabilize etmesi azıcık gerekiyor ama kendini o kadar stabilize etmek istemez. Yaşanabilecek o kadar değişim, güncelleme vesaire varken her günde farklı bir insan olunmasa bile en azından yılların farklılığı ya da altı ayın bir farklılığı, yani bir C'ler gibi sürekli belli bir rutinle bir hayatı yaşamak mesela korkusuyla yaşanır. E N T P'ler kendini kısıtlamak veya belli bir şeye kaptırmak istemezler. Değişsin isterler. Her şey gelişsin ve değişsin. N C arasındaki çatışma E N T P'nin felsefesi aslında bu konuda budur. Felsefesi budur. Sonrasında C vardı burada, silinmiş. Aslında mesela ben çocuksu karakterler derken, asi çocuk derken ben kendimde de her zaman bunu gördüm. Benim istediğim şey insanları yönetmek ve sorumluluk almak veya insanların istediklerine karışmak değildi. İnsanların mesela bana karışmasından hoşlanmam veya ne söyleyeceklerim, ne yapacaklarını söylemelerinden ben de demeyi sevmem. Herkesin özgürlükçüdür E N T P aslında bir bakıma. E N T P mesela I N T J'den o yönde farklıdır. Zengin olmak isteyebilirler, para olmasını isteyebilirler ama alttaki temel neden her zaman E N T P'lerin baskılanmak istememeleri, insanların onları rahat bırakmalarını istemeleri. Başkalarının, herkesin yaşadığını yaşamak istemezler. İnsanların onların ne yapması gerektiğini söylemelerini istemezler. Kısıtlanmak istemezler. Kendi bildiklerini yapmak isterler. Kendi düşüncelerine göre hareket etmek isterler. Bu yönde böyle. Mesela ne olayına da bir daha girelim.
N nasıl bir şey? Niye C kullanılamıyor? Niye stabilize edilmiyor? Örnek veriyorum. Günde o kadar fazla fikir yağmuru geliyor ki bir şeyi tüm haritasıyla beraber bir anda upgrade dediğim ampul yanar kafada ya. Ya böyleyken mesela bir rutin oluşturuyorsunuz, belli bir program hazırlıyorsunuz ve o rutine bağlı kalmanız neredeyse imkansız hale geliyor eğer bir E N T P'yseniz. Çünkü mesela iki üç gün geçiyor, aklınıza daha iyi bir fikir geliyor ve ona geçiyorsunuz. Ay bir işi bırakıp yeni bir işe geçme olarak da değil. Mesela yaptığınız işi geliştirme olarak, hiç gelişimsiz iş olmaz tamam da o kadar hızlı güncellemeler, yeni fikirler geliyor ki spontane hareket etmeden, rastgele plansız hareket etmeme gibi bir seçeneğiniz kalmıyor. İlla ki plansız hareket etmek zorunda kalıyorsunuz zaten. Çünkü yani plan kursam da pazardaki hesap çarşıya uymuyor. Bir anda yepyeni güzel fikirler geliyor ve kurduğum plan hepsi çöpe gidiyor ve zaman israfından ibaret oluyor. Aslında N'nin çok güçlü olması ve sürekli olanı geliştirmek istemesi, olanı geliştirmek istemesi, olanı geliştirmek istemesi motor gibi genelde N'ler çalışır. Olanı sürekli var. O yüzden de sıkılır. Bir de rutinden şeyden sıkılır. Mesela ya insanlar azar azar yapar, şey yapar. N'ler genelde benim gördüğüm her masada olanlar. N F P de bu konuma dahil. N D U M olduğu için. E N T P'de, N F P'de her masada vardır. Her işi belli bir yerde yapmıştır ya da bırakmıştır ya da devam ediyordur. Şöyle bir felsefe yatıyor. Neden her masada yer alınıyor? Tüm olasılıklar ve tüm dünyalar görüldüğü için doğruyu yanlışı nasıl bileceksiniz? Neyi sevip sevmediğinizi her şeyi denemeden nasıl bileceksiniz? Kendinizi bulmadan kendinizi nasıl bulacaksınız? Kendinizi nasıl tanıyacaksınız? Benim gördüğüm birçok işte uğraşmalarının sebebi, her bokolog olmalarının genelde E N T P'lerin sebebi ya sıkılıyorlar ya da kendilerini tanımak istiyorlar ya da kendilerini sınıyorlar. Ne kadar iyi olabilirim? Bir şeyi yeni öğrenme hırsı ve hevesi insanı çok tatmin ediyor. Mesela adrenalin gibi değil. Bir şeyi yeni yapma hevesi, öğrenme hevesi o kadar insanı tatmin ediyor ki inanılmaz bir şekilde insanı tatmin ediyor. Daha çok ilklere duyulan aşk gibi ya da heves gibi ya da bir şey öğrenme hevesi gibi ya da böyle bir çocuksu merak gibi, her şey merak edilip illaki bakılması gibi birçok anlamı var. E N T P baktığınız zaman gerçekten serbest bir çocuktur. Mesela F'sini kullanmasının nedeni ise, mesela neden T'nin sonunda F var? Kendi istediklerini yapmak istiyorsan insanları bu konuda ikna etmeniz gerekiyor.
Trickster'da üçüncü işte F olması da yani tam kullanılmayan, yarım yamalak kullanılan bir F ile insanları ikna etmeye çalışıyorlar. Kendi yapmak istediklerine insanları ikna etmeye çalışıyorlar. Onları rahat bırakmaları için insanları ikna etmeye çalışıyorlar. Ben zamanında insanları ikna etmedim mi? Ya da insanları sürekli ikna etmeye çalışıyorum. Hatta pazarlama okuyorum. Bunun nedeni E N T P'lerin F'yi kullanmasının nedeni F, connection dediğimiz insanlarla iyi kötü bağ kurması gerekiyor ki tamamen özgür olabilsin. İnsanlar onu rahat bırakması için veya istediği şeyi yapmasına alan vermesi için onları ikna etmesi gerekiyor. Onlara kendini anlatabilmesi gerekiyor. Onlara ifade edebilmesi gerekiyor. Yoksa buradan kaçış yok. Bir de N'ler neden mesela E N T P neden bir şeyden çok sıkılır? Örnek veriyorum, bir iş yapıyorsun, işin iyi taraflarını da görmeye başlıyorsun. Kötü tarafları da böyle fikirler oluşuyor, fikirler oluşuyor. Sonrasında aynı tadı almak dediğimiz bir tat oluşuyor. Bilginin tadını alıyorsun. Mesela ben sinir ağı örmek derim beyinde. Sinir ağı örmek, beyni böyle tecrübe oluşturursun. Tecrübe bir noktadan sonra otomatizasyona bağlar. C. Bir şeyi kendi elinle yapmak vardır. Bir de beynin otomatik bir şekilde yapması vardır. Mesela bisikleti ilk başta öğrenme hevesi olur. Her gün çıkarsınız sokağa ve öğrenirsiniz. Sonrasında bir bakmışsınız bisikleti otomatik bir şekilde düşünürken sürebiliyorsunuz. Demek istediğim şey, N'lerin sıkılmasının nedeni otomasyona bağlamasından neden kaynaklıdır. İlk yapma hevesi ve heyecanı öldükten sonra E N T P'ler ilgisini kaybeder, E N F P'ler de kaybeder. Böyle ilgi kaybede, ilgi kaybede doyum nokta doyum arayışı içinde oluyorlar genelde. Ya ona bakıyor, ona bakıyor, sonra ona bakıyor ve ona bakıyor. Sıkıntı vermeye başladığında kalp krizi geçirecekmişim gibi oluyor. Ben mesela kendimi çok zor tutmaya tutabiliyorum. Ama kendini tutma açısından gerçekten de C ile zor oluyor. Çünkü otomasyona bağlıyor. Mesela bir işi önceden zevkli şeyken yaparken otomasyon gibi, robot gibi yapmaya başladığın zaman insan bırakıveresi geliyor. E N T P'ler için en azından böyle. Tabii insanlar çeşit çeşit ve genel anlattığım için E N T P'ler aslında kısaca serbest asi çocuktur. Yani baktığınızda da karakterlerde E N T P karakterler dediğimizde de serbest asi, ağzına gelen, söyleyen ve kendi istekleri doğrultusunda hareket eden, ağzı laf yapan karakterleri görür. M F T de zaten tek başına yeterli bir gösterge değil. Destekçileriyle vesaire çok on numara oluyor diğer indikatörlerle ama kaç milyar insandan E N T P serbest asi çocuk diyebiliriz.
Çok amaçsız ve doyum noktası arayışında olduğu için belli bir noktada N'yi kullanmak zorunda kalabilir. Mesela T de insanlardan kaçmak etmek. Mesela içsel bağ kurma yeteneğim de çok yoktu. Ya bunlar diğer E N T P videolarında E N T P'nin gelişim evreleri gibi videolar gelecektir. E N T P'nin temel felsefesi budur arkadaşlar. Yeterince iyi anlatabildiğimi düşünüyorum. N T kombosu olasılıklar var. Ben kendi istediğimi yapacağım noktasındadır ve bunu yapabilmesi için de insanlarla iletişim halinde ve bağlı olması gerekiyor. Mesela ben de şöyle düşünüyordum. Ben bir şey yapmalıyım ama bunu tek başıma yapamam diyordum. Bir mantık kuruyordum. Ben kendi istediğimi yapacağım, şey yapacağım ama ben bunu tek başıma yapamam. Çünkü ben başkalarını ikna edemezsem sadece tek ben olduğum bir dünyada yaşamıyorum. Şey yapmak zorundayım. E N T P'ler iyi reklamcıdır, iyi pazarlamacıdır, iyi şeydir, konuşmacıdır. Çünkü insanların da etkilenmesi gerektiğini düşünüyor. Sadece kaçış noktasında değil, istediklerini yapma konusunda. Mesela bir iş kuracaksınız diyelim. İnsanları etkileyip yönlendiremezseniz işi kuramazsınız diye düşünüyor. İnsanların istediğini dile getirmezseniz, insanları güzel dille kandırmazsanız veya kanına girmezseniz yapamayacağını düşünüyor diyelim. Bu şekilde E N T P dışa dönüktür işte. O yüzden biraz daha dış odaklı bir, hem dış dünyayı keşfi, hem kaşiftir, maceracıdır, hem de etkileyici bir konuşmacıdır. Çünkü insanlara kendi istediklerini anlatarak kendi istediklerini yapma konusunda ikna etmeye çalışır ve ikna eder. Mesela Thomas Edison gibi adamlar da E N T P'dir. Ne yapmış adam? Şirket kurmuş, oradan insanları ikna ederek kendi altında çalışmasını sağlamış ve icatlar vesaire yapmış. Bir sürü E N T P mucitte, bilim adamı da vesaire ya da büyük iş adamı da görebilirsiniz. Çünkü kendi istekleri doğrultusunda farklı bir yaşam veya istedikleri bir hayatı yaşamak için insanları organize etmek, böyle yönlendirmek, işte E N T C gibi yönlendirmek değil, güzel dille kendi istediklerini anlatarak ikna etme veya kendi istediklerini ikna edebilme. İnsanları düşündüğüne değil, ne düşündüğünü düşünmediğini umursamadan kendi düşüncelerine göre kendi görüşüne ikna etme. O yüzden tartışmacı kişilik tipi deniyor çünkü kendi istedikleri doğrultusunda insanları ikna etmeye çalışıyorlar. C konusunda anladınız, otomasyonu sevmiyor, kendini kontrol etmeyi sevmiyor, değişim ve gelişim arıyor. E N T P çok güzel bir karakterdir. Nadir bir karakterdir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki istediğiniz kişilik tipini de yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.